Sayın İmamoğlu da Ankara'ya gelecek. Kendisiyle bir görüşmeniz olacak mı?
Eğer uğrarsa görüşürüm. Biz e, bu konuda şunu da söyleyeyim. Ankara'daki on altı e, belediyemiz tamamımızda bu siyasi kumpasa, yargı sopası gösterilerek siyaseti dizayn etme çabalarına karşıyız. Bu konuda Ekrem Bey'in sonuna kadar yanında olacağımızı çeşitli açıklamalarımızda belirttik. Aynı açıklamalarda devam ediyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'na açılan davalarda siyasi davadır. Sayın İmamoğlu'na açılan dava da siyasi davadır. Ben hukukçuyum. Hangi kelimelerin suç olup hangi kelimelerin suç olmadığı Yargıtay kararlarında açıkça bellidir. Kaldı ki biz bu konularda yapılan hakaretleri savcılığa verdiğimiz zaman ifade hürriyeti bağlamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları doğrultusunda tamamına takipsizlik kararı veriliyor. Bu davanın açılması bile yanlıştır. Umuyorum yanlış bir karar verilmez ve inşallah Sayın İmamoğlu'nun e, suçlu olmadığı, herhangi bir şekilde başka kasıtla konuşmadığı konusunda mahkeme karar verir ve ülke gerçek gündeme döner. Bu da aynı şekilde e, bu konunun da konuşulması yine ülke gündeminde ön plana çıkıyor ve halkın gerçek sorunlarını ortadan kaldırıyor. Bizlerin bir tek görevi var, özellikle siyaset yapanların. Sadece ve sadece halkın sıkıntılarını ortadan gidermek, daha iyi bir hayat şartlarını Türkiye'ye, Türk milletine nasıl sunarız? Başka bir gündemimizin olmaması lazım. Bunlarla da bizim uğraştırılmaması lazım. Bunlar biliyorsunuz zamanında bizim başımıza da geldi. Uzun süre tartışıldı ama sonuçta gerçeğin ne olduğu ortaya çıktı. Ben de aynı şekilde bir an evvel bu kararın verilmesini, beraat olarak verilmesini ve ülkenin kendi gündemine dönmesini talep ediyorum. Sonuna kadar İmamoğlu'nun bütün belediye başkanları olarak yanındayız ve destekliyoruz. Hayır, bir ceza çıkarsa da ne şekilde tepki göstereceğimizi, protesto edeceğimizi de e, o gün gösterir, çünkü inanmak istemiyoruz. Yani yargının böyle bir karar vereceğine inanmak istemiyor. Bunu bir hukukçu olarak söylüyorum. Başkanım da hukukçudur. Kesinlikle biz beraat kararı çıkacağına inanıyoruz.
Efendim, Genel Başkan Özgür Özel.